Aha, Erkan Usta ve arkadaşlarının yanına geldik. Ustacığım nasılsınız?
Abi teşekkür ederim. Bizim ilk günümüz.
Bunlar ne usta? Giresun'dan mı sipariş verdin ya?
<laughs> Aynen Giresun Tirebolu.
Giresun'dan getirmiş istavritleri. Bu sudan çeke çeke mi getirdin?
Bugün bereketli çok şükür ya. Ben ilk kez olta elime alıyorum. Vallahi bugün kısmetimiz açık yani.
İyi.
Ustam kimdi?
Kolay gelsin, rast gelsin.
Eyvallah, Allah razı olsun. Sağ ol abi.
Hı.
Ustam kimdi?
Balıkları da mangal yapalım ya.
Usta.
Al al, gel.
Selim, ustam kimdi?
He?
Ustam kimdi?
Ustamız Erkan abi.
O Erkan Baba buradaymış.
Kral.
Asker selamı veriyor. Gayet güzel. Balık boyları da çok çok iyi. Kovaya bakabilirsiniz.
Nelerimiz var? İstavritlerimiz var. Başka ne var?
İspari var da. Başka yok.
İspari var. Başka? Kefal nerede?
Kefal yok.
Vardı akşam.
Akşam şeyi aldı ya.
Kefal gitmiş, ispari var. Başka?
Hey maşallah. Nar gibi nar.
Maşallah. Eşek istavrit.
Derya kuzusu.
Maşallah. Sardalya var. Sardalya.
Sardalya.
Bu Haliç'in prensi, bu da Haliç'in prenses.
Sardalya'yı da pay. Aynen.
<laughs> Yumuşak balık.
<laughs> Aynen.
Prensi, prensesi burada. Kralı
Kralı sensin ya.
kralı palamut. <laughs> Yok.
Kralı sensin. Sen.
Yok yok. Kralı kefal.
<laughs> Aynen.
<laughs> Kolay gelsin, rast gelsin herkese.
Herkese rast gelsin. Bugün gayet un kapanı çok güzel. Gayet iri istavritleri. Herkese rast gelsin. Haydi bismillah. Ey maşallah. Ey maşallah. Akıyor, akıyor.
Bu balıkların hayatı ızgara ateşinde yanarak geçiyor bu andan <laughs> sonra. Ceset olarak yanıyorlar. Canlılıkları yok tabii ki. Süzleyeceğiz bunları güzelce. Fikri Baba, bu balıklar için ne diyorsun? Bu balıklar için hamsi mi? Küçük diye yazılır, küçük diye mi okunur?
Evet, öyle bakayım.